Altın fiyatları aldı başını gidiyor. Çeyrek altın iki yüz otuz beş lirayı görürken hem kuyumcular hem de vatandaşlar tedirgin. Alpay Kuyumculuk çalışanı Namık Kartal piyasadaki bu durumu dolar fiyatındaki artışa bağlarken fiyatların ne olacağı konusunda belirsizlik olduğunu, vatandaşın da alma ve satma konusunda temkinli davrandığını söyledi.
Geçen haftalara göre biraz düşüş var. Ama bu düşüş nasıl bir düşüş olacak ve onu biz de kestiremiyoruz. Yani e, doların durumuna göre değişmekte fiyatlar. E, geçen hafta yüz elli bir buçuk civarında fiyatları gördük. Şu an yüz kırk üç buçuk civarında altının gramı. İşte vatandaş da bunu göz önüne alıp ya satabilir miyim, satamaz mıyım veya alır mıyım, alamaz mıyım bu durumlara girebiliyor. Şu an tam bir belirsizlik ortamında. Doların biraz daha oynak olması, esnek olması, işte müdahalelerle biraz indirilmeye çalışıyor ama nereye kadar inecek onu da biz de kestiremiyoruz. Bu da tabii muhakkak altın fiyatlarını etkilemekte. Bu ara satışta yani biraz daha geri dönüş oluyor bize e, hurda olarak. Bu da tabii bizim e, satış yapamamızdan dolayı da müşteri geri çevirme şansı ve durumumuz da olabiliyor tabii haliyle. E, şu an e, çeyrek lira iki yüz otuz beş lira. Altının gramı dediğimiz gibi yüz kırk üç buçuk lira. E, ata lira bin liraya civarına gelmiş durumda.
Cumhurbaşkanının çağrısıyla dolar bozdurmanın altın satışına biraz faydası olduğunu söyleyen Kartal, ilk zamanlara göre hareketsizlik olduğunu dile getirdi.
İlk zamanlar tabii buna biraz katkı oldu tabii. Yani doların bozdurup da bizden bilezik almaya gelenler oldu haliyle veya altın, diğer altın gruplarında. Ama fakat şu ara biraz duruldu tabii. Sanırım vatandaş artık fiyatının da yukarı çıkmasından dolayı belki satmak istemiyor, belki elinde de kalmamış olabilir. Ama tabii ilk zamanlar biraz hareketlilik vardı.